Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Island of Mau kodlarını göstereceğim. Oyunun adı bu. Oyunun seslerini kıstım arkadaşlar. Yoksa sesim duyulmuyor. İnternetim kasıyor, ne yapayım yani. Babam birazcık kötü telefon almış. Neyse, buna şükür edelim bari. Diğer oyunlarda kasmıyor. Sadece size kod göstereceğim arkadaşlar. Oyunun buradan hemen internet için tıklaya basıyorsunuz. Şu tuşa. Tıkladınız mı? Kodu kullana geliyorsunuz. Kodları buraya gire basıyorsunuz. Buraya. Bu birinci kod. Gördüğünüz gibi. Sonra bu ikinci kod. Siz durdurup yazarsınız zaten. Allah, yanlış yazdım arkadaşlar. Bu ikinci. Bu üçüncü. Sonra başka bu arkadaşlar bir de. Siz durdurup yazarsınız zaten. Sonra bu. Bu bittikten sonra bunu kullandık, bunu kullandık. Bunu yazalım bir de. Bu. Sonra ise son olarak da neydi lan? Heh, şu. Apos. Arkadaşlar kodlar bu kadar. Benim bu kadar bildiğim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.